Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Aralık Pazartesi günü ve akşam 8.30 sularındayız arkadaşlar. Gümüş analizi kısa vadeli analizine Cuma günkü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayrıca hafta sonunda da orta ve uzun vadeli gümüş analizi yapmıştık. Gümüş aylıkta ve haftalıktaki trend analizini değerlendirmiştik. Şimdi onları kısaca bir hatırlayalım. Sonrasında da Cuma günkü okuduğumuz notları sizlere hatırlatacağız. Evet, aylık bazda 24,5 dolar üzerinde kalırsak arkadaşlar burada bizim potansiyelimiz devam ediyor. Yükseliş potansiyelini gösteriyor demiştik. Bu seviyenin üzerinde kalmamız. 26 dolarda düşen kanal direnci var demiştik dün ve şu an an itibariyle arkadaşlar 26.3'lerdeyiz. Bu iyi bir durum ancak şu trend üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor aylık bazda ama şu an o seviyenin üzerindeyiz, onu da hatırlatalım. Haftalık bazda ise 25.2 üzerinde kapandıkça yükseliş devam demiştik. Orada da şöyle bir düşeni kırıp yukarı doğru gidiyorduk arkadaşlar ve bu harekette devam ediyor. Şimdi bunları silelim. Cuma günkü günlük duruma bakarak devam edelim. Evet arkadaşlar, ons gümüşte bir toparlanma var. 25.7 üzerinde kapatarak yükseliş trendine teyitlendik demiştik. Destek 25,5-25 dolar, direnç 26-26,5 dolarlar civarı. Gram gümüşte de düşüş trendi 6.30 altında kaldıkça devam eder demiştik. Destek 6.21, 6.17, 6.05, direnç 6.31, 6.41 diye yazmıştık. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bir ons tarafından başlayalım. Günlük grafikte bakın sert bir yükselişle açtık günü. 26 dolarlardan yukarı doğru 26.8'lere kadar çıksak da 26.3'lerde geziniyoruz. İndikatörler açısından değerlendirdiğimizde gayet iyi gözüküyor. Bir sıkıntı göremiyorum. Ons gümüş sinyal tablomuzda da en son bakın 25.7 tarafında bizim yükseliş tarafına geçtiğimizi daha önce arkadaşlar sizlerle paylaşmıştık. Ve bu yükseliş trendinde sinyalinde başarılı olduğu gözüküyor. 25 dolarlardan 27-26.8 dolarlara kadar yükselmiş durumdayız. Cuma günü piyasalar kapalıydı, onu söyleyelim. Ve yukarı doğru hareket devam ediyor. Şimdi bunu kaydettikten sonra tekrardan ons tarafına dönelim. Evet, burada hedeflerimiz bizim neydi? Bakın 26.8 bizim için direnç olacaktır diye arkadaşlar bakın yazmıştık. Hem aylık bazda hem de burada da yazmışızdır arkadaşlar. 26.5 yazmışız ama aslında burada 26.7'lerde Fibonacci 0.618 var. Dolayısıyla onun üzerinde kapanış henüz göremedik. 26 buna 8 diyelim. O seviyenin üzerine çıkarsak o zaman arkadaşlar 28 dolarlara doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Şimdi ekranı temizleyeyim ve günlük baza geri dönelim. Günlük bazda şöyle bir yükselen kanal var. Hatta şöyle bir sarı kanal vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Geçen haftadan. Evet, şu kanalın, evet, sarıya boyayalım da tam olsun.
Evet, çok kötü çizdim. Evet, sarı kanal oluştu. Demiştik ki arkadaşlar, eğer biz bu kanal desteğinden dönersek yukarı doğru bir potansiyel oluşur ve yine 1, 2, 3, 4, 5 mi olacak acaba diye sizlere aktarmıştık. Burada da ana direncimizin 26 dolarlar civarında olduğunu sizlere söylemiştik Cuma günü ve Perşembe günü. Ve şu an o seviyenin de üzerinde gözüküyoruz. Dolayısıyla burada hareketin tabii bu kadar sert olmasa da yukarı doğru gitme potansiyelini ben görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla her şey iyi gözüküyor günlük bazda. Şu an için. 5 saatlik grafiğe baktığımızda birazcık kar satışlarının gelmesi mümkün arkadaşlar. Bu durumda 26 dolarlara doğru bir ben gevşeme bekliyorum kısa vadede yarın öğlen civarlarında veya akşama doğru 26 dolarlara doğru bir gevşeme söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama 25.8 üzerinde kaldıkça ben bu yükseliş hareketinin ya da şöyle diyelim 26 dolarlar üzerinde kaldıkça bu yükseliş hareketinin devam etmesini ben beklerim. Ons gümüş yükseliş trendine 25.9 diyelim hadi. 25.9 dolar üzerinde kaldıkça devam eder. Destek burada 26-25.5 arkadaşlar. Direnç ise 26.7, 27 ve 27.5 dolarlar diyelim. Şurada bir bakalım 26.5. Sonrasında arkadaşlar zaten oldukça açılmaya başlayacaktır. Sert yükselişler. Burada da 27 dolarlar var. Evet, doğru. Şimdi bunu kaydedelim ve gram tarafındaki durumu inceleyelim. Gram gümüş sinyal tablomuzda açtığımızda arkadaşlar bakın burada en son 6.41'den düşüş tarafına bir sinyal oluşmuştu. 6.76'dan nereye geldik arkadaşlar? 6.16'lara ve şu anda 6.29'larda geziniyoruz. Cuma günü ne söylemişiz? 6.30 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder diye konuşmuştuk. 6.30'ların 6.50'lere kadar çıksak da arkadaşlar yine 6.30'lar civarında geziniyoruz. Şimdi onun detayına bir bakalım arkadaşlar. XAG, evet, gümüş tarafına geldik. Şimdi burada bir haftalık bazdaki durumu kısaca bir hatırlatalım. Haftalık yükseliş trendi 6.20 üzerinde kaldıkça devam eder demişiz. Gram altında aylıkta görüntü çok iyi değil ama 6.20 üzerinde kaldıkça aylık bazda yükseliş trendi devam eder diye konuşmuşuz. Şimdi günlük baza dönelim. Günlük bazda arkadaşlar tam biz aslında şöyle yapalım.
TradingView'den bakalım biz buna. Daha güzel olacak. Mum grafikleri hatalı olabiliyor. Evet. Günlük bazdaki grafiği açtığımızda bakın şurada bir yaklaşıyorum. Tam bir doji meydana gelmiş. 6.30 civarından aşmış. 6.28 29 civarından aşmış ve o bölgede geziniyor. Yükseliş için bir potansiyel var arkadaşlar. Bakın şöyle bir hafif de olsa yukarı doğru bir teyit istiyor bu hareket. Ama şu an için bu harekete baktığımda net bir hareket ben göremiyorum ama dediğim gibi eğer yarın arkadaşlar 6.20 6.30 diyelim biz bunu. 6.30 üzerinde kapanış yapabilirse yarın yukarı doğru bir yükseliş hareketi yapma olasılığı bulunuyor. Bakın göstergelere de baktığımda yukarı doğru bir potansiyel gözüküyor ama dediğim gibi burada da 6.41 6.50 bizlere direnç olacaktır. Halen düşüş tarafında bulunsak da yukarı doğru hareketin yakın olabileceğini düşünüyorum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden özetimizi şöyle yapalım. Gram gümüşte yükseliş potansiyeli var. Yarın 6.30'da tutunabilirse yükseliş trendi başlayabilir. Destek 6.20, 6.15, 6.05, direnç 6.31, 6.41, 6.50 diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Şunu kaydedelim. Aylık bazda burada dediğimiz gibi görüntü çok iyi değil ama tutunmaya çalışıyor. Haftalık bazda yükseliş trendindeyiz ama çok güçlü bir yükseliş trendi yok. Onu söyleyeyim size. Burada 6.40-6.50 civarında bir direnç var. Günlük bazda düşüş trendi içerisindeyiz ama yükseliş trendine geçme potansiyelimiz var. Bu durumda da 6.30'lar civarını takip etmeniz gerekiyor. Bunu ilerleyen günlerde takip edeceğiz. Dolarda 7.39 desteği var. Bu destekte tutunursa tekrardan yukarı doğru 7.50'lere doğru bir tırmanış olabilir. Bu durumda gümüş gramda yukarı doğru bir miktar yukarı gidebilir. Örneğin 26 dolar olursa eğer ons, varsayalım ki öyle oldu. 7.50'de altın olursa, dolar olursa bunu da grama dağıttığımızda 6.27 gözüküyor. Eğer 26.3'lerde kalırsak 7.5 dersek dolara 31.1. Evet, burada da 6.35'ler karşımıza çıkıyor. Yani burada 6.30 6.40'lara doğru bir potansiyel oluşabilir. Ama çok büyük bir yükseliş şu an için bir potansiyel olsa da çok büyük bir yükseliş durumu gözükmüyor. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.